Bu dersimizde ise farklı bir veri tabanı sağlayıcısı ile nasıl çalışacağız öğrenelim. Şimdi ilk olarak ef core database provider şeklinde bir arama yapalım. Karşımıza gelen ilk sayfayı ziyaret edelim ve burada provider listesi var ve şu anda 5.0 destekli ki şu anda projemiz bizim 5.0 desteği var şu anda. Dolayısıyla ilgili provider'lara bakabiliriz ya da projeyi 3.1'e düşürerek tabii ki ilgili örneğin MySQL'de kullanabilirsiniz. Ancak bu aşamada biz şu anda MySQL'i kullanamayız. Şu anda 5.0 versiyonu. İlerleyen aşamalarda şu an kurs hazırladığımda henüz 5.0 tabii ki daha yeni çıktı. Bir ay önce çıktı. Dolayısıyla ilerleyen aşamalarda tabii ki mutlaka bu destek de yakın bir zaman içinde gelecektir ki siz dersi izlerken zaten burada 5.0'ı büyük ihtimal göreceksiniz. Peki şu anda biz ne kullanabiliriz? En popülerlerden bir tanesi örneğin SQL Server kullanabiliriz. Ancak Mac kullanıcıları için tabii ki SQL Server'ı macOS işletim sistemine kurmak tabii ki sorun olabilir. Ancak macOS'a tabii ki Bootcamp uygulaması aracılığıyla Windows kurup Windows üzerinden SQL Server kurabilirsiniz. macOS üzerinden de SQL Server kurabilirsiniz. Ancak bu biraz sıkıntılı, biraz uzun sürüyor. Dolayısıyla Windows üzerinden tabii ki takip etmekte fayda var. Ancak illa ben örneğin SQL Server değil başka bir server kullanmak istiyorum. Örneğin MySQL kullanmak istiyorum. Tabii ki şu anda 3.1 dediğimiz gibi 5.0'a geçtiği zaman bu kurulumu aynen benim MS SQL üzerinde nasıl farklı bir provider veri tabanı sağlayıcısı ile çalışıyorsam siz MySQL için bunu özelleştirip tabii ki kullanabilirsiniz. Mac ortamında ya da herhangi bir işletim sisteminde sorun olmadan MySQL'de tabii ki kullanabilirsiniz. Şimdi dediğimiz gibi SQL Server kullanacağız. SQL Server için buradan baktığımızda ilgili kurulum şu anda .NET Add Package ya da daha önce söylediğimiz gibi Package Manager aracılığıyla da örneğin NuGet üzerinden de bu kurabilirsiniz. Ancak ilgili script üzerinden Package Manager Console üzerinden ilgili script aracılığıyla kurarsanız çok daha iyi olur. Arayüz üzerinden kurmak bazen versiyon açısından ya da illa paket ismini birebir aynı olduğunu görüyor olmanız gerekiyor. Aksi halde ufak farklılıklar olabiliyor. Başka paketleri yanlışlıkla projeye kurup hata alabiliyoruz ve bunu da fark etmemiz zaman alabiliyor. Dolayısıyla ilgili kurulumu illa gelip buradan Package Manager Console üzerinden ya da işletim sisteminiz Mac ya da Linux ise .NET komutunu kullanarak yapabilirsiniz. Biz daha önceden bu şekilde kurmuştuk. Şimdi gelip buradan örneğin .NET Add Package diyerek ilgili versiyonu 5.01. Eğer ilerleyen aşamada versiyon farklıysa da şu anda kursu ben 5.0'la hazırladığımdan dolayı ilgili versiyonu kuruyor olmanız gerekiyor. Dolayısıyla ilgili versiyon burada farklı yazmış olsa bile siz bunu 5.01 olarak kurun. Peki gelip uygulamaya gelelim o halde. Şu anda bizim için bir terminal ekranı, proje klasörüne konumlanmış bir terminal ekranı bir açmamız gerekiyor. Dolayısıyla PowerShell CMD açarak ilgili konuma tabii gelebilirsiniz ya da Visual Studio içerisinden ki VS Code kullanıyorsanız da gene PowerShell uygulamasını VS Code içerisinden açabilirsiniz. Terminal kısmından üst tarafta bir terminal menüsü var. Oradan New Terminal dediğinizde zaten ilgili kısımda gelecektir. Peki buradan şöyle CLS diyelim ve almış olduğumuz komutu movieapp.web projesi. Web projesine konumlanmamız gerekiyor. Burası önemli. Gelip almış olduğumuz komutu buraya direkt yapıştıralım. .NET Add Package Microsoft Entity Framework Core SQL Server --versiyon 5.01 OK diyelim ve projemize kurulsun.
Peki, kurulum yapıldı. Gelip kurulumu takip edelim. Buradan baktığımızda gördüğünüz gibi SQLite'dan sonra SQL Server Provider da şu anda projemizde. Peki şimdi SQLite veri tabanı proje içerisine eklenen örneğin bir Excel dosyası gibi bir dosya ve buna da ulaşmak için SQLite Browser'ı kullanıyorduk. Ancak SQL Server bir sunucu veri tabanı. Dolayısıyla proje içerisine eklenecek olan bir dosyamız tabii ki burada yok. Bu nerede oluşacak? Gelin buradan SQL Server Object Explorer penceresinden biz şu anda ilgili server altında bu database'i oluşturmak istiyoruz. Buraya yeni bir database gelecek. Örneğin ismi MovieDB isminde bir veri tabanı olacak ve bu server altından direkt ulaşılıp biz arayüz olarak bunu kullanabiliriz. Yani SQL Server Object Explorer penceresini kullanabilirsiniz. Bu bizim için sadece bir veri tabanlarına ulaşmak için kullandığımız bir program. Önemli olan bizim bilgisayarımızda bir SQL Server'ın kurulu olması. Visual Studio kurulumu ile zaten MS SQL Local DB kurulumu zaten yapılıyor. Eğer tabii ki yoksa, yani buradaki Local DB göremiyorsanız şuradan sağ tıklayıp Add SQL Server diyerek buradan şöyle local'e geliyorsunuz ve lokal altından MS SQL Local DB görüyor olmanız gerekiyor. Ya da SQL Express'te kurabilirsiniz. Kurduktan sonra zaten buraya gelecektir. Yani lokal altında bir server'ın burada mutlaka oluyor olması gerekiyor. Aksi halde server altında bir olmayan bir server altında bir database tabii ki oluşturamayız. Dediğimiz gibi kurulumla birlikte SQL Server araçlarını kuruyor olmanız gerekiyor. Ya da burada yoksa SQL Server Express şeklinde bir arama yaptırarak SQL Server downloadlardan gelip burada indirmelerinden SQL Server kurulumunu bilgisayarınızda yapabilirsiniz. Express sürümü ücretsiz bir sürümdür. Bu sadece dediğimiz gibi servis. Dolayısıyla burada geldiğinizde ilgili database'e sağ tıklayıp buradan şöyle şuraya SQL Server'a sağ tıklıyoruz. Add SQL Server dedikten sonra lokal kısmı altından bu SQL Express servis ismini burada göreceksiniz ve bunu buraya eklemeniz gerekiyor. Şu an dediğimiz gibi bizim için local DB, MS SQL DB zaten burada var. Peki ilgili provider şu anda projemizde var. Dolayısıyla gelip bir startup içerisinden buradaki SQLite provider'ını değil de biz artık ilgili MS SQL'i kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla ilgili satıra ben bir yorum satırı bırakıyorum. Burası yorum satırı olsun ve direkt altına gelelim ve buradan tekrar nokta diyerek options nokta use, şuraya gelelim. Şuradan keselim. Şöyle bir üst satıra gelelim. En son noktalı virgülü var tabii ki. Buraya ekledikten sonra gelip buradan şöyle use SQL Server diye olmamız gerekiyor. Peki kontrol noktaya basalım ve ilgili namespace'i buraya ekleyeceğiz. Şöyle use SQL Server. Şöyle en sonunda nokta yok. Şöyle gelip use SQL Server, bakın direkt zaten burada gördü. Ve burada yapmamız gereken buraya da SQL Server içerisine de bir connection string göndermek. Peki şu anda connection string'imiz tabii ki yok. Gelip buradan ilgili connection string'i ilgili ayar dosyası içerisinden alabiliriz. Gelip buraya şöyle bir nokta virgül ekleyelim ve use SQL yerine artık burada use SQL Server yazdık ve buradaki connection string'i de değiştirelim. Örneğin burada default connection bizim için bu şekilde olsun ya da burada gelip şöyle MS SQL connection şeklinde ekstra bir parametre de eklemiş olalım. Şöyle MS SQL connection diyelim. Peki bu connection ismiyle bir tane connection'ı buraya ekleyeceğiz. Ve gelip burada o halde şöyle virgül diyelim ve gelip burada ekstra bir connection'ı buraya ekleyelim. Ve lazım olduğu zaman buradan kullanacağız. Gelip buradan şöyle data source diyeceğiz. Data source bizim için SQL Server'ın ismi olacak. Gelip buradan ismini direkt buradan alabilirsiniz. Şöyle bir kere tıkladıktan sonra SQL Server ismi gelir buraya. Peki gelip buraya direkt SQL Server'ın ismini direkt buraya yapıştıralım. Ve buradan şöyle noktalı virgül ekliyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra şöyle database ismi peki ne olacak? Oluşturulacak olan database ismi. Örneğin gelip buradan şöyle movies db şeklinde bir isim alsın. Ve biz SQL Server'a bağlanırken bir kullanıcı adı parola belirtmeyeceğiz. Biz şu anda Windows'a login oluyorsak veri tabanı da bizim için açılmış olsun. Dolayısıyla gelip buradan şöyle Integrated Security parametresine gelip şöyle SSPI şeklinde bir tanımlamayı ekleyelim. Peki bu şekilde bir connection string ekledik. Buraya database ya da initial catalog da ekleyebilirsiniz. Initial catalog ya da gelip database'de buraya tanımlanabilir. Peki bu şekilde bir connection string'imiz var. Bu connection string'i tabii ki gelip burada ilgili şöyle startup içerisindeki ilgili use SQL Server burada tanımlıyor olması gerekiyor. Peki buraya kadar tamam, bir connection string'imiz var. Connection string'i buradan alıp ilgili startup içerisinde aynen use SQL'de tanımladığımız gibi tanımlıyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra ilgili migration, şu anda oluşturmuş olan migration bizim için SQLite için oluşturulmuş. Dolayısıyla burada oluşturulan script SQLite'e özel. Gördüğünüz gibi SQLite isminde bir komut var burada. Dolayısıyla biz migration'ı şu anda MS SQL'e göre oluşturmuş olmamız gerekiyor. Dolayısıyla girip bunu ilk başta şuraya silelim ve daha önceden oluşturmuş olduğumuz migration aşamalarını tekrar burada takip edelim. Şöyle CLS diyelim ve gelip buradan zaten daha önce migration ben oluşturmuştum. Şöyle add migration initial create. Bunu dediğimizde zaten ilgili database'e bağlanamıyorsa zaten bizim için burada bir problem olacaktır. Sonuçta projeyi ilk başta derliyor ve daha sonra migration oluşturuyor. Bakın build succeed oldu. Peki şu anda problem yok. Migration'a bakalım. Migration klasörü geldi ve şu anda initial create'e baktığımızda bakın SQL Server ile alakalı olarak belli kolonları burada ekliyor. Gene aynı yapıyı ekleyecek. Ve gelip burada o zaman şöyle tekrar database update diyelim. Bekleyen migration'lar veri tabanına aktarılsın. İlgili bağlantı üzerinden. Peki aktarıldı. Gelip Object Explorer'dan baktığımızda database kısmını şöyle yenileyelim. Ve buradan şöyle database'lere baktığımızda bakın Movies database'imiz burada. Peki tablolara baktığımızda buraya geldi, gördüğünüz gibi Director, Genres ve Movies tablolarımız burada. Peki aynı yapı, aynı şema şu anda ve uygulama çalıştırdığımızda zaten daha önceden test verilerini de eklemiştik. Dolayısıyla bunlar da çalışacak. Uygulamayı çalıştıralım.
Peki, burada bir tane exception aldık. Almış olduğumuz exception identity insert set to off. Yani biz buradan bilinçli olarak bir ID parametresi gönderdik. Ancak MS SQL'de siz göndermediğiniz zaman bu SQLite'de bir probleme neden olmadı. Ancak gelip biz buradaki ID parametrelerini buradan silelim ve otomatik bir sayı olarak zaten atandı MS SQL tarafından. Dolayısıyla MS SQL bakın bundan bir şikayet etti. Daha önce SQLite bunu yapmamıştı. Dolayısıyla buradaki ID parametrelerini ekleyelim. Her eklenen bir kayıt zaten bizim için yeni bir ID'ye, otomatik bir sayı sonuçta bu tanımlanıyor. Otomatik sayı parametresini de tabii ki kapatabiliriz. Bunu da gösterelim. Sonuçta siz buradan eklediğiniz kayıtlara bilinçli olarak istediğiniz bir ID numarasını da tabii ki verebilirsiniz. Gelip buradan uygulamayı çalıştıralım. Uygulamamız çalışıyor. Evet, baktığımızda bakın MS SQL'de veri tabanlarımız artık var. Gelip buradan Movies'lere baktığımızda detay, bakın buradaki tür bilgileri de karşımıza geliyor. Ve veri tabanını kontrol edelim, içerisindeki dataları. Gelip buradan Movies'e sağ tıklayalım ve buradan artık View Data dememiz gerekiyor. View Data dediğimizde bu veriler gördüğünüz gibi karşımıza geliyor. Bu aşamadan sonra ister SQLite, ister MySQL, ister SQLite ya da ister Oracle kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben ekstra olarak MS SQL ile nasıl çalışacağımızı, burada yapmamız gereken değişikliklerin provider sayfasında hangi paketi kurmamız gerektiği, paketi kurduktan sonra ilgili connection string ve ilgili connection string'den sonra gelip burada use SQL, SQLite yerine SQL Server ve ilgili connection gene aynı şekilde göndereceğimizi söyledik. Burada istersek bu aşamadan sonra gelip SQL Server'a bir yorum satırı bırakırız ve gelip SQLite'ı burada açarız ve burada tek yapmamız gereken, şu anda sonuçta iki tane pakette projemizde var. Provider paketi var. Dolayısıyla biz ne yaparız? Geliriz connection string, ilk connection string üzerinden yeni bir tane migration olur. Database'i tekrar oluştururuz SQLite tarafından. Şu anda oluşan migration MS SQL'e göre tabii ki. Ancak daha önceden oluşturmuş olan tabii Movies DB'de var. Sonuçta ilgili database zaten oluşturduğunuz yeni bir migration'e de aslında gerek yok çünkü zaten oluşturuldu veri tabanı. Dolayısıyla bu aşamada uygulamayı çalıştırdığınız anda da uygulama Movies DB üzerinden çalışır. Çünkü biz buradan sadece SQL Server yorum satırı yaptık. SQLite'de bu aşamada açtık ya da tekrar oluşturacaksanız dediğimiz gibi ilgili veri tabanının içinde migration tekrar oluşturuyor olmanız gerekiyor. Peki ben bu aşamadan sonra SQLite kullanmayacağım. Ben gelip Windows kullanıcılarının daha fazla olduğundan sebep uygulamalarımı veri tabanı karşılıklarını SQL Server Object Explorer üzerinden göstereceğim. Ancak siz tabii ki bu aşamadan sonra kesinlikle bir farklılık yok. SQLite'da zaten nasıl çalışacağımızı bu aşamaya kadar görüyoruz. Mac, Windows ya da başka işletim sistemi kullanın hiç önemli değil. SQLite'da da gönül rahatlığıyla çalışabilirsiniz ve en sonda projemi ben SQLite'da hazırladım. Tamam, ancak ben web uygulamamı bir server tabanlı bir sunucu altında tabii ki host etmek istiyorum, yayınlamak istiyorum. Bu durumda en sonunda projenin en sonunda SQL Server'a geçebilirsiniz ya da uzak server'dan, örneğin bir hosting firmasından bir SQL Server kiralayabilirsiniz.
Ve bu hizmeti aldıktan sonra bilgisayarınızda sonuçta SQL Server olması da gerekmiyor. Biz şu anda yerel bir adres buraya girdik tabii ki. Ancak siz örneğin gidip A firmasından bu hizmeti aldığınızda buradaki A firmanın size verecek olduğu adres ve A firmasının panelinden girip oluşturduğunuz database'in ismini buraya yazıyorsunuz ve burada da username ve parola bilgilerini buraya eklemeniz lazım. Ve ayrıca connection string bilgilerini de buraya nasıl ekleyeceğiz? Bunlara da bakalım. Örneğin şöyle connection string diye arattırdığınızda zaten connectionstrings.com isminde bir sayfa geliyor ve buradan SQL Server ile alakalı bir connection string'i zaten nasıl oluşturulacağını da burada bulabilirsiniz. Örneğin buradan MySQL connection string örnekleri ya da SQL Server örneklerine burada baktığımızda gelip buradan herhangi bir .NET ile alakalı baktığımızda burada örneğin SQL Server linkine tıklayalım. Şöyle aşağıya doğru geldiğimizde burada SQL Connection örnekleri var. Örneğin buradan server ismini yazıyorsun, database ismini, user ID bilgisini yazıyorsun. Bunları zaten size firmalar verecek ve burada da parola bilgisini yazıp SQL Server'a bir bağlantı sağlayabilirsiniz. Peki son olarak da otomatik sayıyı nasıl iptal ediyoruz? Buna bakalım. Örneğin buradan iptal etmek isteyebilirsiniz tabii ki herhangi bir tablo için. Burada gelip örneğin movie tablosu için ben movie ID'ye illa bir değer göndermek istiyorum. Bunu otomatik sayı olarak tanımlamayacağım derseniz bu durumda gelip buradan şöyle bir key parametresi eklersiniz. Control nokta data annotation yukarı namespace olarak eklemeniz gerekiyor ve gelip buradan şöyle database generated demeniz gerekiyor. Kontrol noktaya basalım ve buradan data annotation schema namespace'ini ekliyorsunuz ve burada da parametre olarak database generated option nokta none dediğinizde bu durumda artık illa bir movie kaydı oluşturmak için buradaki data seeding içerisindeki her bir film bilgisi için movie ID gönderiyor olmanız gerekiyor. Bu zorunlu. Artık otomatik olarak bir sayı eklenmeyecek ID için. Siz buraya mutlaka örneğin movie ID'si bunun 5 olsun, bununki 50 olsun, diğerinki 30 olsun şeklinde bir bilgiyi buraya ekleyebilirsiniz. Peki gelip buraya şimdi yorum satırı yapalım. Bu özelliği aktif etmek istemiyorum.